Herkese selamlar. Türkiye 100 yıl önce Osmanlı'nın çekildiği topraklara yeniden dönüyor. Hem askeri hem ekonomik alanlarda stratejik hamleler yapan Türkiye, 15 ülkede bulundurduğu askeri güç ile dünyada güçlü bir konuma sahip olmaya başladı. Özellikle Orta Doğu, Kafkasya ve Balkanlarda çizilen kritik çember hatları büyük önem arz ediyor. ABD'den sonra yurt dışında en aktif ikinci ordu olan Türk Silahlı Kuvvetleri tam 3 kıta 15 ülkede askeri üs bulunduruyor. Bu videoda bu üsler sayesinde elimizin ne kadar güçlendiğini ve bu çizilen çembere geniş açıdan bakmaya çalışacağız. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsak başlayalım. Dünyadaki Türk askeri üsleri, yani Türkiye'nin yurt dışında askeri varlığı en merak edilen konular arasında. Türkiye uzun zamandır yabancı ülkelerde asker bulundururken bunların bir kısmı muharip kuvvetlerden oluşuyor. Büyük çoğunluğu ise bulundukları ülkelerin ordularına eğitim vermek için görev yapıyor. Dünyada bir başka ülkede askeri üs kurmak yalnızca lojistiği ve donanımı güçlü ülkelerin sahip olabileceği bir imkan olarak görülüyor. Dünya genelinde yabancı ülkelerde en fazla askeri üssü bulunan ülkeler arasında ABD ilk sırada yer alıyor. Videonun başında söylediğim gibi İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre ABD'den sonra yurt dışında en aktif ikinci ordu olan TSK'nın toplamda 15 ülkede askeri varlığı konuşlanmış durumda. Savunma sanayindeki yerli ve millileşme atağının ardından alınan güzel sonuçlar Türkiye'nin elini daha da güçlendiriyor. Türkiye'nin askeri güç bulundurduğu alanlarda harita üzerinde oluşan 3 kritik çember gözlerden kaçmıyor. Türkiye, Suriye, Irak, Katar, Lübnan, Kıbrıs ve Somali'deki hamleleriyle oluşturduğu çemberle önemli noktalarda konuşlanmış oldu. Azerbaycan ile yapılan askeri tatbikat ve işbirlikleriyle de Kafkasya'nın kapısı Türkiye'ye yeniden açılmış oldu. Bir diğer kritik konum ise Balkanlarda oluşturulan çemberle oldu. Türkiye, Bosna Hersek, Kosova ve Arnavutluk hattı ile hem Balkanlarda hem de Avrupa'nın kapısı konumdaki bölgede önemli bir stratejik hamle yapmış oldu. Libya'da artan Türk askeri varlığı ile Kuzey Afrika'ya açılmaya başlayan Türkiye, haklı olduğu Doğu Akdeniz davasında yaptığı hamlelerle oyun kuran oldu. Gelin önce Türkiye'nin kendi çabalarıyla üs bulundurduğu ülkeleri inceleyelim. Türkiye ile Katar'ın siyasi ve ekonomik ilişkileri son yılların en parlak günlerini yaşıyor. Basra Körfezi'nin en kritik yerlerinden biri olan Katar'da 3000 personellik Türk üssü bulunuyor. Bu üste görev yapan Türk askerlerinin abluka krizinin ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nin saray darbesini önlediği ortaya çıkmıştı. Katar'da şu an yaklaşık 300-500 arası Türk askeri görev yapıyor. Türkiye, Amerika ve Birleşik Krallığın ardından Katar'da askeri üs kuran 3. ülke. Türkiye'nin yurt dışındaki en çok askeri üssü en fazla Irak ve Suriye'de bulunuyor. Türkiye, pkk ile mücadele adı altında Irak'a ihtiyaç duydukça askeri operasyonlar yaparken bu ülkede çeşitli şehirlerde askeri üsleri de bulunuyor.
Irak'taki üslerin yeri ve boyutu ise güvenlik sebebiyle açıklanmıyor. Türkiye, Suriye'de 2011 yılında iç savaş başladıktan sonra bu ülkeye birçok operasyon gerçekleştirdi. En son Bahar Kalkanı Harekatı'ndan sonra Türkiye, Suriye'de sınırlarına yakın geniş bir alanı kontrol ediyor. Suriye'de binlerce Türk askeri olduğu tahmin ediliyor. Irak ve Suriye'deki askerlerin varlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi kayıtlarına göre şöyle gerekçelendiriliyor. Türkiye'nin ulusal güvenliğine yönelik terör tehdidine karşı her türlü tedbiri almak, Irak ve Suriye'deki tüm terörist örgütlerden ülkemize yönelebilecek saldırıların bertaraf edilmesini sağlamak. Afrika boynuzu olarak adlandırılan stratejik bölgedeki Somali'de Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üssü bulunuyor. Sayı itibariyle 2000 asker görev yapıyor. Türk askeri Somali'de iki kapsamda vazife alıyor. İlki başkent Mogadişu'daki Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı. Eylül 2017'de dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar tarafından açılan üs, askeri eğitim merkezi olarak Somali ordusuna subay yetiştiriyor. Komutanlık bugüne kadar onlarca subay ve astsubay mezun etti. Türk askerlerinin ikinci sorumluluk alanı ise Aden Körfezi. Türk askeri burada Türk bayraklı ve Türkiye bağlantılı ticari gemilerin emniyetinin sağlanması ve uluslararası toplumca korsanlıkla mücadele amacıyla yürütülen çabalara destek vermek üzere görev yapıyor. Kızıldeniz'de çemberin son ayağı ise Sevakin. Sevakin Adası'nın Türkiye'ye tahsis edilmesiyle birlikte Türkiye'nin askeri ve sivil gemilerin bakımının yapılabileceği bir liman inşa edileceği açıklandı. Sevakin Adası Osmanlı İmparatorluğu döneminde Sudan'ın en önemli limanı konumundaydı ve ada Afrika'nın haç kapısı olarak da biliniyor. Sudan'daki darbeden sonra adanın akıbeti ne oldu bilemiyoruz. Ancak antlaşma darbeden çok daha önce yapılmıştı. Dost ülke Azerbaycan'da Türk askerleri Azerbaycan Türk'ü askerlere eğitim vermekte. Hazar Denizi'ne kıyısıyla Kafkasya'da önemli bir konuma sahip olan kardeş ülkenin güçlü olması bizim için her şeyden önemli. Türk askeri Azerbaycan ile birlikte ortak tatbikat ve Azerbaycan askerlerinin eğitimi için 10 yıldır birlikte çalışma yürütüyor. Türkiye'nin bu ülkede yaklaşık 100 askeri bulunuyor. Ancak yeni tezkere ile sayının artması bekleniyor. Azerbaycan'daki üslerle ilgili en çok beklentim Hazar Denizi'nde Türkiye'nin bir deniz hava üssü kurmasıdır. Kafkasya'da Rusya'yı kıskaca alma açısından ve diğer Türk Cumhuriyetlerine yakınlaşmada önemli olur diye düşünüyorum. Kuzey Afrika'ya açılan kapımız LİBYA ile ilişkileri geliştirip asker bulundurmamız sayesinde Doğu Akdeniz tezlerimiz meşrulaşıyor ve mavi vatanımızın savunmasına katkıda bulunuyor. Ayrıca Libya'da kurumsal bir ordu oluşması için eğitim ve danışmanlık hizmeti veren Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye'nin milli çıkarlarına yönelik tehdit durumlarında ise gerekli tedbirleri alıyor. Doğu Akdeniz'in en stratejik bölgesinde bulunan 1974'te barışın tahsis edildiği Kıbrıs'ta 40 binden fazla Türk askerinin görev yaptığı biliniyor. TSK, Kara Kuvvetleri ve SİHA'lar için kullanılan Geçitkale Havalimanı'nı da kullanarak adadaki garantörlüğünü sürdürüyor. Türkiye'nin kendi çabalarıyla bulunduğu ülkeleri anlattıktan sonra gelin uluslararası kuruluşlar vasıtalarıyla barış misyonunda görevli askerlerimizin bulunduğu ülkelere bakalım.
Balkanlar ve Avrupa'ya açılan kapı olan Kosova'da NATO-SOFA anlaşması gereğince Türk askeri görev yapıyor. Kosova'da çeşitli bölgelerde yaklaşık 400 Türk askeri bulunuyor. Türk askerinin Kosova'daki başlıca vazifesi güvenli ve emniyetli bir ortam tesis etmek, yerel ve uluslararası kuruluşlarla işbirliğini geliştirmek ve Kosova Güvenlik Kuvvetleri'nin gelişmesine destek sağlamak. Türk askeri Bosna Hersek'te 6 farklı noktada Eurofor bünyesinde barışı sağlama görevini kararlılıkla sürdürüyor. Bosna Hersek'teki Türk askerinin vazifesi huzur ve güven ortamını devam ettirmek ve Bosna Hersek Silahlı Kuvvetlerine eğitim desteği sağlamak. 20 yıl önce deniz üssüyle Arnavutluğa konumlanan Türkiye, 24'ü deniz üssünde olmak üzere 100 asker ile barışı koruma görevini sürdürüyor. Türkiye'nin NATO görev kuvveti kapsamında TCG Sokullu Mehmet Paşa ve TCG Akçakoca isimli gemileri Arnavutluk'un ikinci en büyük liman kenti Avlonya'da bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri 11 Eylül saldırılarının ardından Afganistan'a gerçekleşen operasyonlardan sonra NATO misyonu çerçevesinde bu ülkede görev yapıyor. Türk askeri muharip güç olarak görev yapmıyor. Afgan ordusunun eğitilmesi ve ülkede güvenliğin sağlanmasına yönelik yardımda bulunuyor. Türk askeri Lübnan'da Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü olarak görev yapıyor. Türk askeri 10 yılı aşkın süreden beri Lübnan ordusuna destek veriyor. Türk askeri Mali ve Orta Afrika Cumhuriyeti'nde Birleşmiş Milletler kapsamında görev yapıyor. Bu iki Afrika ülkesindeki asker sayısına ilişkin bilgi yok. Ancak çok fazla olmadığı tahmin ediliyor. Türkiye, tarihinden aldığı karakteriyle gücünün sınırları çerçevesinde gerektiğinde diplomatik, gerektiğinde askeri gücünü kullanmaktan asla geri durmuyor. Bu yükseliş savunma sanayimizin yerli hale gelmesiyle daha da hızlanacak ve diğer ülkeler Türkiye'yi hesaba katmadan oyun kuramayacaklar. Anlattığım bilgiler hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.